Hayatı paylaşmak için
Biliyor musunuz? Ben kör olduktan sonra gözüm açıldı. Akıllı engelli veya yakını diye kime diyorum? Mevcut şartların fırsatlarını görebilen, ağlamayıp, sızlamayıp, şikayetlenmeyip kendini geliştiren insanlara diyorum.
Hayat bir oyunsa bu oyunda onlara da yer verelim lütfen. Çünkü engeller rolleri paylaşmamıza engel değildir.
En büyük engel sevgisizliktir.
Yapacağım sınırlı ama ufkum geniş.
Merhaba arkadaşlar, ben Cem Çınar, T R T Engelsiz Spor Programı yapımcısı. Hayatı paylaşmak için hiçbir engel yok. Bu zor günleri hep birlikte aşacağız. Arkadaşım Fıstık da benimle aynı görüşte. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.
Kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Hadi alkış yap. Bir de öpücük ver. Sizi seviyorum.
Sizi seviyorum.
Asıl engel onların seslerini duymamaktır. Sevgiyi paylaşmak için onlara kulak verelim.
Eğitimde feda edilecek fert yoktur. Edremit İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak özel çocuklarımıza çok değer veriyoruz. Onları çok seviyoruz. İnanın her zaman özel çocuklarımızın yanındayız.
Kendini engelli olarak hayattan atma. Unutma, engeller savaşarak aşılır.
Spor, hayata tutunmanın bir dalıdır. Özel çocuklarımız, engelli kardeşlerimiz, spor yapmaya lütfen devam edelim.
Asıl engel onların sesini duymamaktır. Sevgiyi paylaşmak için onlara kulak verelim.
Engelleri sevgiyle aşıyoruz.
Engel yok. Engel yok.
on on altı Mayıs haftası hepinizin bildiği gibi dünya ülkeler tarafından ve Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilen Engeller Haftası olarak da ifade edilen bir hafta. Bu hafta tabii hepimiz için çok önemli bir hafta. Bu haftanın yansıması olarak birimiz, hepimiziz, hepimiz biriz sloganıyla hareket ettiğimizi göstermek için bütün dünya ülkelerinde bugün özellikle Engeller Haftası olarak kutlanmaktadır.
Özel dostlarımız sadece bu haftayla ilgili değil, yanınızda sadece bir gün değil, her zaman yanınızdayız. Özel dostlarım, biliyoruz ki yaptıklarımız sınırlıdır ama ufkunuz çok geniştir.
Hayatı paylaşmak için engel yok. Müziği paylaşmak için de engel yok. Hadi gelin birlikte müzik yapalım ve tüm engelleri aşalım.
Engelli kardeşlerimizin yeteneklerine hayran olmamak elde değil. Yeter ki içlerindeki cevheri görebilelim.
Engelli olmak, hayatı yaşamak için engel değildir. Hep birlikte engelleri aşalım.
Her insan bir engelli adayıdır. Engelli olmak bir seçim değildir.
Yemen ellerinde deve çobanı, sözü uğruna göremedi sevdasını. Muhammed Aleyhisselam hırkasını, anne duasıyla bulanı, sen, sen Aşık Veysel'i görmeden de sevemez mi sandın?
Yeter ki bize gösterin.
Yeter ki bize öğretin.
Yeter ki bize güvenin.
Yeter ki bize güvenin.
O zaman başaracağız.
O zaman başaracağız.
Hep beraber sevgiyle, umutla, emekle.
La emekle, evet.
İnsanın kalbi engelli olmasın. Zira bizi engelli yapan kolumuz, bacağımız değil, insanın kalbidir. Asıl engelliler onları görmeyenlerdir.
Bir toplumun engellilere bakış açısı o toplumun gelişmişlik düzeyini gösterir.
Engelsiz bir dünya için gelin hep birlikte el ele verelim. Unutmayın, en büyük engel sevgisizliktir.
Engeller hayatın ritmini yakalamak için engel değildir. Yeter ki onların yeteneklerinin farkına varalım ve ellerinden tutalım. Çünkü hayatı paylaşmak için engel yok.
Karanlığa bürüneceğine bir ışık da sen yak.
Engelli kardeşlerimiz, sizler de iyi ve güzel bir hayat yaşayabilir, insanlık için bir şeyler üretebilirsiniz. Ben şahsen bunun olacağına yürekten inanıyorum.
Yalnızca bir gün değil, bir hafta değil, her zaman hatırlamalı. Engel olma, destek ol.
Çok değerli engelli kardeşlerim ve kıymetli aileleri. Daha güzel günlerde buluşmak üzere tüm engelli dostlarımın Engelliler Haftası'nı kutluyorum. Sağlıcakla kalın.
En büyük engel sevgisizliktir. Sevgi varsa engel yok.
Engelden kurtulmanın yolu engeli aşacağına inanmakla başlar.
Her özel çocuk, her engelli birey kendilerine imkan tanınıp destek olunursa başarılı olmamaları için hiçbir sebep yoktur. Lütfen özel olan tüm çocuklarımıza sahip çıkalım, destek olalım.
Hayatınızdan her geçen saniyenin asla geri dönüşü yoktur. Fırsat verirseniz her çocuk başarır.
Özel çocuklarımız, yine geçmiş yıllarda olduğu gibi sizinle birlikte yemekler, tatlılar, salatalar, turşular yapacağız. Hayatı paylaşmak için engel yok.
Sevgi
engel tanımaz.
Engelliler için yaptıklarınızı aslında kendiniz için yaptığınızı unutmayın.
Engelli olmak suç değil, onlara acımak suçtur.
Engelliler sevgi ve şefkat ister. Sevginizi ve şefkatinizi onlardan esirgemeyin.
Engellilerle alay etmeyin. Hepimiz engelli adayıyız.
Engel yok.
Birbirini seven insanlar için engeller bir tatlı tebessümden ibarettir.
Engelli olmak hiçbir zaman hayatı yaşamak için engel değildir.
Engelli bireyleri eğitip iş sahibi yaparak onları tüketici olmaktan kurtarmalı, üretici yaparak mutlu ve yararlı duruma getirmeliyiz.
Engellilere engelli gözüyle bakanların kendilerinden utanması gerekir.
Asıl engelliler onları görmeyenlerdir.
Engelliler de bizim bir parçamızdır. Onlara sahip çıkalım.
Engelli olup da aramıza gerçekten katılmak isteyenlerin biz de varız çağrısına kulaklarını tıkama.
Engelli olmak sorun değil, engelliye engel olmak sorundur.
Engellilikten kurtulmanın yolu engelleri aşacağına inanmakla başlar.
Engelli olmak bir kusur değildir.
Engelleri kaldırın.
Engelli olmak üretime engel değildir. Yeter ki fırsat verilsin.
Engeller organlarımızda olabilir. Yeter ki düşüncelerimizde olmasın.
Bakın, farkında olun. Empati kurun.
Tüm kamuoyuna çağrımızdır. Engelliler için ayrı etkinlikler düzenlemeyin. Engelliler ve engelsizlerin birlikte yaşama kültürünü arttırıcı olan ortak faaliyetler düzenleyin. Sanat, spor, tüm faaliyetler, film seyretmeden sinemaya kadar birlikte etkinlikler yapın. Hayatı paylaşmaya engel yok.
Bugün sağlıklısınız, peki yarın?
Hayatı paylaşmak için
engel yok.
Spor engel tanımaz. Birlikte spor yapalım.
Hayat bizim içimizde, biz hayatın içindeyiz.
Engellilere verilen sevgi, güler yüz onlara yaşama sevinci verir.
Hiçbir engel Allah'a kul olmaya engel değildir.
En büyük engel engellenmektir.
Kalplerdeki ve zihinlerdeki engelleri hep birlikte kaldırmak, engelli kardeşlerimizin hayatlarını kolaylaştıracak her adımda yanlarında olmak hepimizin görevidir.
Her insanın hayatta yapamadıkları var. Bu bizi engelli mi yapar?
Her insan bir engelli adayıdır. Unutmayalım.
Engelleri spor yaparak birlikte aşalım.
Özel eğitim olmadan çağdaş eğitim olmaz.
Engellilere saygı, insanlığa saygıdır.
Asıl engelliler karşılarına çıkan engeli geçemeyenlerdir.
Tohum toprağa, engelli topluma emanettir.
Asıl engelliler karşısına çıkan engelleri geçemeyenlerdir.
Eğitimde feda edilecek fert yoktur.
En büyük engel sevgisizliktir.
Özel eğitim öğrencileri sevgi ve şefkat ister. Özel eğitim öğrencisi olmak bir eksiklik değil, farklılıktır. Ben bir özel eğitim öğretmeni olarak özel çocuklarla çalışmaktan onur duyuyorum.
Bizim en önemli hedefimiz ve önceliğimiz engellilerin engellerini gayret ve özveriyle ortadan kaldırmak olacaktır. Sevgimiz ve kalbimiz sizlerle.